Evet, şimdi çokgenlerde şöyle odaklayalım, netleşsin. Arkadaşlar bakın bu kaçgen? Bu dörtgen. bir, iki, üç, dört. Dörtgen. Bu iç açı kaç derece? seksen beş. Bu iç açı kaç derece? yüz yirmi beş. Peki burası yüz beş ise şurası yüz seksene tamamlanan yetmiş beş midir? <clears throat> Evet. Bunları toplarsam herkes toplama biliyor. iki yüz seksen beş. E, dörtgen iç açıları toplamı üç yüz altmış değil mi? Tek tek hesaplamaya gerek yok. Adımız soyadımız gibi bileceğiz dörtgen iç açıları toplamı kaç derece olduğunu. üç yüz altmıştan iki yüz seksen beş çıkartırsam yetmiş beş derece kalır. Cevap D şıkkı. Şu açıyı sormuş. Bakın şu açıyı sormuş. Bakalım. Şimdi şura on beş derece. Şura kırk derece. Doğru mu? Şimdi şura kaç derece? seksen beş derece. Şimdi seksen beş kırk tane yapar? yüz yirmi beş yapar. Üçgen iç açılarından şurayı bulacağım. Ben yüz seksenden yüz yirmi beş çıkartırsam şuradaki açıyı bulurum. Ne olur buradaki açı? elli beş derece. Peki onun yan tarafı ne olur şurası? yüz seksen eksi elli beşten yüz yirmi beş derece. Peki bakın <clears throat> burası yüz yirmi beş. Bir dakika, şurası elli beşmiş arkadaşlar. elli beş, doksan beş. Burası seksen beş oldu, özür dilerim. Şöyle düzeltelim. Burası seksen beş oldu. yüz seksen seksen beş çıkartırsam da burada doksan beş oldu. doksan beş on beş daha yüz on. Şuraya ne kalır? yüz seksen olması için yetmiş kalır. Onu yüz sekseni tamamlayan açı da burası yüz on derece olur. Üçüncü soru. Bir iç açı yüz elli altı. Arkadaşlar iç açı ile dış açının toplamı yüz seksendi. İç açısı yüz elli altı ise dış açısı yirmi dörttür. Kaç kenarlıdır diyor. üç yüz altmış, üç yüz altmışı dış açıya bölersem kenar sayısını bulurum. Kenar sayısı ne çıkar? on beş. Bir beşgen varmış arkadaşlar. Beşgen. Beşgen iç açılarını vermiş. iki x eksi on, x eksi altmış, iki x artı on beş, üç x eksi on beş, iki x eksi yirmi. Beşgen iç açıları toplam kaç derecedir? Kenar sayısı eksi iki çarpı yüz seksen yani beş yüz kırk derecedir. iki x, üç x, beş x, sekiz x, on x. Eksi on, eksi yetmiş, yirmi gitti. Eksi yetmiş. Pardon, bir daha hesaplayalım. Şuradan eksi yetmiş geldi. Şuradan artı on beş, eksi on beş gitti. Şuradan da eksi yirmi geldi. Eksi doksan. Eşittir beş yüz kırk. Eksi doksan karşıya <clears throat> artı doksan olarak geçecek. on x eşittir altı yüz otuz. O zaman x ne çıkar? altmış üç.
Evet, E F D. E F D eşkenarmış. Eşkenar üçgen arkadaşlar bir iç açısı kaç derecedir? altmış derecedir. Herkesin bilmesi lazım. Bu da düzgün beşgenmiş. Düzgün beşgen olduğu için bütün kenarları şöyle işaret koydum. yüz sekizden altmış çıkartırsam beşgen iç açısı yüz sekiz ya. Artık bunları ezberlememiz lazım. üç yüz altmış bölü beşten yetmiş iki dış açıdır. yüz sekiz de iç açıdır. Şuraya ne kaldı? kırk sekiz. Şurası x ise burası da x. kırk sekiz artı iki x yüz seksen ise buradan iki x kırk sekiz karşı eksi geçerse yüz otuz iki, x ne çıkar? altmış altı. Bir iç açısının ölçüsü bir dış açının ölçüsünün dört katı olan, yani dış açı x ise iç açı dört katı dört x. İç açı ile dış açının toplamı yüz seksen de beş x yüz seksen ise x ne çıkar? otuz altı. üç yüz altmışı otuz altıya bölersem ben neyi bulurum? Kenar sayısını bulurum. <clears throat> Arkadaşlar bu düzgün beşgen yukarıda buldum. Düzgün beşgen iç açısı yüz sekiz derecedir. Bakın şunlar birbirine eşit. yüz seksen eksi yüz sekiz yetmiş iki, o zaman otuz altı otuz altıdır. yüz sekizden otuz altı çıkartırsam da burayı bulurum, yani yetmiş iki derece. Bu kaçgen? bir, iki, üç, dört. Şuradan <laughs> başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzgen. üç yüz altmış dokuza bölersem dış açısı kırk çıkar. Dış açı kırk ise arkadaşlar iç açı yüz kırktır. Bu da beşgen. <clears throat> İç açı yüz sekizdir. yüz kırk ile yüz sekizi toplarsam iki yüz kırk sekiz yapar. E bunun tam dönüşü üç yüz altmış değil mi? üç yüz altmıştan iki yüz kırk sekiz çıkartırsam da yüz on iki derece olur. <clears throat> Ongen iç açının ölçüleri toplamı nasıl buluyorduk? Kenar sayısı eksi iki çarpı yüz seksen, sekiz çarpı yüz seksen, bin dört yüz kırk derece. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir çokgen kenar sayısı kadar köşegeni vardır. Yalan söylüyor. Çokgenlerde aynı köşedeki iç ve dış açılar birbirinin bütünleridir. Yani toplam yüz seksendir. Doğru. İç bükey çokgenin, çokgenin bazı köşeleri çokgenin dışında kalır. Doğru. Çokgende dış açı toplamı kenar sayısı ile değişmez. Evet, değişmez. Çünkü dış açı toplamı daha üç yüz altmıştır. A şıkkı yanlış oldu. Evet. Şurası yüz sekseni tamamlayan yüz on. Burası yüz sekseni tamamlayan yüz. Topluyorum bunları. yüz, yüz on daha iki yüz on, yetmiş beş daha iki yüz seksen beş. E, dörtgen içerisinde toplam üç yüz altmış, iki yüz seksen beş çıkartırsam yetmiş beş kalır. Bu altıgen üç yüz altmış bölü altıdan altmış çıkar dış açısı. Bu da iç açısıdır yüz yirmi. Şurayı toplarsam iki yüz on beş yapar. üç yüz altmıştır tam bir dönüş. iki yüz on beş çıkartırsam yüz kırk beş kalır. Burası elli ise orası yüz otuz. <clears throat> Bakın bu düzgün değil. Düzgün olmadığı için farklı olur iç açılar ve dış açılar. yüz on, yüz otuz daha iki yüz kırk, üç yüz kırk, dört yüz yaptı hepsi. Buraya ne kaldı? Beşgen iç açıları toplamı beş eksi iki çarpı yüz seksenden beş yüz kırk olması için buraya yüz kırk kaldı. Bu da onu yüz sekseni tamamlayan kırktır. Bu iç açı, bunu yüz sekseni tamamlayan dış açıdır. üç yüz altmış otuz altıya bölersem bu da on çıkar. Evet, arka taraf e, devam edecek ama biraz zor arkadaşlar. Arka tarafı şimdilik çözmenizi istemiyorum. Bu şimdilik kalsın. Tekrardan soru çözümlerimiz olacak.